Vücudumuzdan su kaybedilmesi e, susuzluğun nedenlerinin başında gelir. Sıcağa maruz kalmak, e, çalışmak, özellikle efor gerektiren işlerde çalışanlar, özellikle sıcak havada vücuttan kaybedilen ter dolayısıyla fazla miktarda su kaybederler. Tabii ki ter kaybı sadece su değil, aynı zamanda terle birlikte kaybedilen diğer minerallerin yani tuzların da kaybına neden olur. Bütün bunlar e, susuzluğu arttırır. E, ama hiç e, vücudumuz bir efor sarf etmese dahi bütün organların sağlıklı çalışabilmesi için de yine o suyun vücuda konulması e, gerekir. Bir de bunun üstüne işte ağır şartlarda çalışanlar, sıcaklarda çalışanlar veya güneş altında çalışanlar, kazan dairelerinde, makine dairelerinde yani sıcak havada çalışanları düşünürsek bunların kaybettiği su çok daha fazla olacaktır. Susamanın en önemli nedenlerinden biri budur.